Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Yaş problemlerine başlıyoruz. Birinci testten hemen başlayalım. Bugünkü yaşları toplamı otuz beş olan üç kardeşin dört yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Şimdi üç kardeş var. bir, iki, üç. Yaşlarının toplamı otuz beş. dört yıl sonra hepsi büyüyeceği için dörder yıl. üç kişi var. on iki yaş büyürler. Toplamda kırk yedi yaşında olurlar. Geldim ikinci soruya. Tanem'le Hasret'in iki bin on yılındaki yaşları farkı üç x artı bir. iki bin on beş yıllarındaki yaşları farkı ise dört x eksi beş. Yıllar geçse de üstünden yaş farkı değişmez. Geldim x, geldim altı. X buradan altı gelmiş oldu. Geldim üçüncü soruya. <clears throat> İki arkadaş beş yıl önceki yaşları farkı sekizdir. beş yıl sonraki yaşları toplamı x artı ikidir. Şimdi beş yıl önce biri x, biri x artı sekiz yaşında olsun. Bugün beş yıl sonra, yani şimdi bugün olsun, bir de beş yıl sonra diyelim. Şimdi buradan buraya on sene geçer. Bu buradan x artı on olur. Burası da x artı on sekiz olur. Ve toplamı ne olur? iki x artı yirmi sekiz yani kırk iki. <clears throat> iki x on dört, x buradan yedi. Büyük olanın şimdiki yaşı yediyi yerine koyduğumda buradan attık. Ee, ne olur? Tamam, iki x artı yirmi sekiz. Şimdiki yaşı yani bugün istiyor. Bugün x artı beş ve burası da x artı on üç. Bu yedi ise on üçü ile topladığımda büyük olan yirmi yaşında olmuş olur. Dedik ve dördüncü soruya geçtik. Babanın bugünkü yaşı kırk, oğlunun bugünkü yaşı altıdır. Baba kırk yaşında, oğul altı yaşında. Tamam. Kaç yıl sonra babanın o yaşını, babanın yaşı oğlunun yaşının iki katı olacak. kırk artı x, altı artı x, bunun iki katı olsun istiyorum. on iki artı iki x eşittir kırk artı x, x buradan yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz yıl sonra bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Dedik ve beşinci soruya geçtik. Bir grafik sorusu var. bin dokuz yüz otuz üçte doğan Fatma bin dokuz yüz A B yılında vefat etmiştir. Hayatı dört evden oluşan Fatma'nın yaşam evleri aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi, on üç yıl emeklilik ve olgunluk dönemi. Şimdi buraya kaç derece düştüğüne bakalım. doksan burası, iki yüz on, iki yüz seksen iki, üç yüz altmıştan çıkarılırsa altmış buradan, on sekiz buradan, yetmiş sekiz derece.
E on üç yıl yetmiş sekiz dereceye tekabül ediyorsa her bir yıl e, on üçe böldüm, on üçe böldüm, altı dereceye tekabül eder. E, üç yüz altmış dereceyi bulmak için altmış katı. Demek ki bu Fatma arkadaşın yaşı altmış yıl yaşında olmuştur. E, doksan üç yılında vefat eder. E, dokuz ve üçün çarpımları da yirmi yedi olmuş olur arkadaşlar. Dedik ve altıncı soruya geçtik. <clears throat> Gülçin'in yaşı Naz'ın yaşının iki katına. Yani x'e iki x, Nil'in yaşının yarısına eşittir. E, Nil de buradan demek ki dört x yaşındaymış. Üçünün toplamı yedi x yaptı ve kırk dokuz olduğunu söylemiş. X buradan yedidir. E, Naz'a x demiştik. yedi olmuş oldu. Doğru değişkeni verirsen saniyeler sürer soruyu çözmen. Fahri ve annesinin bugünkü yaşları oranı bir bölü dörttür. Yani Fahri x, annesi dört x. sekiz yıl sonra x artı sekiz, dört x artı sekiz. Bu oran üç bölü sekiz oluyormuş. Minik bir içler dışlar yirmi dört, hayır, sekiz x artı altmış dört eşittir on iki x artı yirmi dört. E bunu bu tarafa attım dört x, bunu bu tarafa attım kırk, x buradan on olur. Bugünkü yaşları toplamını soruyor. E on bu, kırk bu. Totalde elli yaşında. Yaşları toplamı elli olmuş olur dedik ve sekizinci soruya geçtik. Aras sekiz yaşında, Tan x yaşındadır. Buna göre Tan dört x eksi yedi yaşına geldiğinde Aras sekiz, Tan x. Tan dört x eksi yedi yaşına geldiğinde üç x eksi yedi yaşına kadar yıl büyüyor. Bu kadar yıl geçer. E bunun için de aynı yıl geçer. Zamanı bükemezsin çünkü. E üç x eksi yedi büyürse üç x artı bir yaşına gelmiş olur. Denklem olarak karşılığını istemiş. Özge'nin yaşı kendisinin bugünkü yaşının dört katına eşittir. Özge'nin yaşı kendisinin bugünkü yaşının dört katına eşit olduğunda. Şimdi Özge bugünkü yaşı x, dört x'e eşit olduğunda Gülçin kendisin, Gülçin'in yaşı kendisinin yaşının bugünkü kendisinin bugünkü yaşının yedi katına. Yani yedi Y'ye yedi y dedik. E burada üç x yıl geçmiş. E burada altı y yıl geçmiş. Zaman ikisi için de eşit akmak zorunda. üç x buradan altı y, x buradan iki y olur. E tamam, x gördüğüm yere iki y yazarsam bugünkü yaşları toplamı ne olur? üç y olur. E, olabilir diye sorduğu için üçün katı olması lazım. üçün katı tek şıkta Bursa'da mevcuttur. Dedik ve onuncu soruya geçtik. İkiz çocukları olan bir ailede annenin yaşı çocukların yaşının toplamının üç katıdır.
Şimdi anne diyelim, baba diyelim, çocuk bir, çocuk iki. Çocuk bir ve çocuk iki aynı yaştadır. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamının üç katıdır. Şimdi x x olsun, çocukların yaşları toplamı iki x olur. Yani altı x yaşıdır. Baba ise anneden dört yaş büyüktür. Yani altı x artı dört de baba. Anne ile babanın yaşları toplamı yani on iki x artı dört yetmiş altıymış. on iki x yetmiş ikiymiş. X buradan altı imiş. Çocuklar kaçar yaşındadır? Yani altışar yaşında olmuş olur. Geldik on birinci soruya. Mert'in bugünkü yaşının Yiğit'in bugünkü yaşına oranı iki bölü üç ise Mert'e iki x, Yiğit'e üç x deriz. Mert, Yiğit'in bugünkü yaşına geldiğinde şöyle iki x diyelim, üç x diyelim. Mert, Yiğit'in bugünkü yaşına yani x yaşı, üç x yaşına geldiğinde x kadar büyür. Demek ki o da dört x olmuş olur. Ne diyor? Geldiğinde Mert'in yaşının Yiğit'in yaşına oranı e, üç bölü dört olmuş olur arkadaşlar. Çünkü üç x bölü dört x olur. Dedik ve on ikinci soruya geçtik. altı yaşındaki Cem annesinin yaşına geldiğinde annesi yetmiş yaşında olacaktır. Şimdi Cem ve annesi, altı yaşındaki Cem, e, buraya da x diyelim. Annesinin yaşına geldiğinde, x yaşına geldiğinde annesi yetmiş oluyormuş. E, aralarındaki yaş farkı hep aynı olacak üzerinden gidelim. X eksi altı ile yetmiş eksi x, iki x eşittir yetmiş altı, x eşittir otuz sekiz olmuş olur. Annesinin şimdiki yaşı e, otuz sekiz zaten. Geldik on üçüncü soruya. Faruk ve Ayhan'ın bugünkü yaşları toplamı seksen dokuzdur. Faruk, Ayhan. X olsun. seksen dokuz eksi x olsun. Toplamları seksen dokuz olması için. Faruk'un bugünkü yaşına geldiğinde yani x yaşına geldiğinde ne kadar büyümüş oluyor? Yaşları toplamı yüz yirmi yediymiş. E tamam. E, toplam yüz yirmi yedi olacaksa Faruk da demek ki yüz yirmi yedi eksi x olacak. Aralarındaki yaş farkı her zaman aynı olur. X eksi seksen dokuz eksi x yüz yirmi yedi eksi x eksi x. E ne olur buradan? iki x eksi seksen dokuz olur. Ne olur buradan? yüz yirmi yedi eksi iki x olur. yüz yirmi yedi eksi iki x eşittir iki x eksi seksen dokuz. E dört x eşittir. Karşıya atarsam iki yüz on, iki yüz on altı olmuş olur. Tamam. Her tarafı dörde böldüğüm vakit x buradan elli dört gelir. E yaşları farkını soruyor. Burası elli dört. E buradan da seksen dokuzdan elli dört çıkardığımda seksen beş otuz beş olur. E elli dört ile otuz beş arasındaki yaş farkı Adana yani on beş olmuş olur arkadaşlar. Dedik ve on dördüncü soruya geçtik. Niye yanlış oldu on üç? Bursa diyor.
Çünkü otuz, yani elli dörtten on, otuz beşi çıkardığımda evet on dokuz kalır. Evet. Az daha patlıyorduk bir çıkarma işleminden. Cevap Bursa. Geldik on dördüncü soruya arkadaşlar. Özge ile Tuğba'nın bugünkü yaşları toplamı yaşları farkının yedi katına eşittir. Şimdi Özge olsun, Tuğba olsun, A olsun, B olsun. Tuğba Özge'nin yaşına geldiğine dediği için Tu-, Özge'nin Tuğba'dan büyük olduğunu anlıyorum. Yaşları toplamı yaşları farkının yedi katıymış. A artı B yedi A eksi yedi B olur. altı A buradan sekiz B, üç A buradan dört B. A yerine dört K, B yerine üç K diyorum. E tamam, A yerine dört K, B yerine üç K. Tuğba Özge'nin yaşına geldiğinde yani dört K ve burası da beş K olacak o zaman. Bu K büyüdü. Bu da K büyüyecek o yüzden. E yaşları toplamı dokuz K'dır. Hangisi olabilir demiş. Zaten dokuzun katı olmak zorundadır. Başka türlü olamaz. Dedik ve son sorumuza geldik. Fatih Murat'tan on beş yaş büyüktür. X, X artı on beş. Bak sorunun devamına bakmadım bile. Murat Fatih'in bugünkü yaşına. Şimdi şöyle yapalım. Fatih, Murat. Bu X artı on beş, bu X. Murat Fatih'in bugünkü yaşına geldiğinde yani on beş yıl sonra bu da X artı otuz olur. Fatih elli beş oluyormuş. E buradan X demek ki yirmi beşmiş. X yirmi beş ise Murat'ın bugünkü yaşı zaten bu olmuş oluyor. on beşinci soruda hallettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.